Şu an Kurdun Kulübesi'nin üst tarafındayız. Biz Cide Yerel Eylem Grubu Derneği ve geçen araziye çıktığımız, Hacet Kayası'na çıktığımız ekiple birlikte buradan Kastamonu Karayolu üzerinden bir 100 metre civarında yürüyüş yaparak ilk yerleşim mağarasına gideceğiz.
Evet.
Bugünkü rotamız bu şekilde.
Hadi atlıyoruz buradan. Ben biliyorum. Sen bilmiyorsun. Hadi ben gidiyorum.
Arkadaşlar şimdi bu Kastamonu istikametine karayolundan yaklaşık 100 metre kadar yürüdükten sonra sağ tarafa ormana patika yola gireceğiz. Bir 20 dakika patika yürüyüşünden sonra da ilk yerleşim mağarasına ulaşmış olacağız.
Evet. Aynen öyle. Şunu da anlatalım. Şimdi Kurdun Kulübesi'ni burada Cide'de bilmeyen yoktur herhalde. Onun üst tarafından doğru geldiğimizde çeşme var. Çeşmenin olduğu yere araçlarımızı bıraktık. Hani bulmak isteyenler, bizden sonra gelmek isteyenler olursa diye söylüyoruz. Buradan karayolundan dikkatli bir şekilde yürüyoruz kenardan. Buradaki ilk tabeladan aşağıya bir patika var. Yaklaşık bir 20 dakikalık yolumuz var. Geçeceğimiz yerde bir sazak yer var. Onun için yanımızda tahtalar var.
Ben zorlandım derim.
O zaman baştan söyle de.
Ben şurada bekleseydim. Bir de gel.
Tamam konuşalım da haber vereceğim. Ha, öyle. Öyle. Hı. Tamam. Tamam haber vereceğim ben sana yürüyüşten tamam.
Ters inmeyin.
Gençken ben buradan atlıyordum.
Şimdi.
Ters.
Ama.
Tamam konuşup haber vereceğim. Tamam ben biliyorum konuyu tamam oğlum.
Korkuyorum.
Tamam şu anda konuşamıyorum. Hadi. Tamam. Hadi görüşürüz. Tamam hadi anladım ben zaten tamam.
Ay yaşıyorum. Merhaba. Yayın sabote etmekte bir numara. En sevdiğim şey.
Burada bir yer 14 14. Aa bak burada patika iyiymiş bak burası.
Eğer like attı.
Ay o şeyi alalım. Like attım. Öldüm. Güzel bak orman gülleri. Ay.
Evet.
Sağımızda solumuzda.
Defnelikler belli. Defnelikler.
Şey onlar ya.
Yaprak.
Bölme deniliyor ona.
Ölen var mı?
Şey,
Yok, henüz ölmedim. Yara bandım var çünkü.
Ben şu inemedim diye de inebilsek.
Burada var kameramın. Sorun. Ah.
Buranın bu kadar keyifli olmayacak herhalde.
Eğilin. Senin fırlattığından şaktan yapıştı bacağıma.
Amcasını bile getirdi.
Ay çıkartamıyor.
Amcası. Ben şimdi
Burada kapatıyorum çünkü bataklık var.
şöyle geçeyim. Buradan herkes geçer herhalde. Gelin yani tahtaları en ekonomik.
Geçin. Burada tahtayı kirletip de yıkamanın bir
Burada diken var, buradan gelmeyin.
kirletmenin bir anlamı yok.
Aynen aynen. Gelin bakalım.
Nereden gideceğim?
Bizi takip edin ya.
Ayak izleri.
Göremiyorum ki. Ha, peki.
Bak bak atla da.
Gel.
Eray'ın olduğu
Zuhal Hanım bugün böyle böyle dedi. Siz ne diyorsunuz? Al işte işte. Burada kameraman 2 var. Kar var. Hemen babama atmam gerekiyor.
Nurcan Hanım.
Efendim?
Sevgili eşiniz geride kaldı.
Geliyorlar onlar. Konuşa konuşa geliyorlar. Neyse ben de en yakınımdakini alayım.
Evet, az solistler en son geliyor. Atakan her zamanki gibi ekibin en arkasından gelip ekibi kolluyor. Çok
Manidar.
manidar değil mi?
Evet, buranın daha önceki kullanımında taslakçı deniyor işte. Şu şimşir kaşıkları yapanlar var ya. Onlar vakti zamanında burayı kullanıyorlarmış. Buraya geliyorlar, yiyeceklerini koyuyorlar. Şuraya sayvan yapıyorlar. Şu kısma sayvan yapıyorlarmış. Ve oradan yiyecekleri bozulmasın diye işte veya su ihtiyacı olduklarında içeriden sularını alıyorlar. Gece zaman zaman konaklamalarını da içeride yapıyorlarmış. Ama genel kullanım burada oluyor. Yani şeyde sayvanda oluyor. Mağara dışında oluyor. Şimdi eski yaşamda işte insanlar hep mağarada yaşadı falan diyoruz ama mağaralar Aşırı soğuk yerler. Yani ben bunun çok uzun sürdüğünü düşünmüyorum. Hani dışarıda katlanılamayacak bir şart vardır. Hani mecburen sen hani tek tek cephesi açık bir yere girmek isteyebilirsin.
Ancak girerler.
Ama onun dışında ben mağarada uzun süreli kalma olduğunu düşünmüyorum. Yani düşünemiyorum. Bugünkü halimizle, bu donanımımızla bile bunu yapmak çok zor.
Belki hayvan şeyleriyle yap.
Şimdi bu taslakçıların kullandığı bir yer. Biz buraya ilk yerleşim dedik çünkü burası hemen az ileride su var. Hem de güçlü bir su var. Beraberinde bir de çukur var. Dolin büyük bir ihtimalle bu. Yani çökelti, yeryüzü şekli var. Ben oranın çukur evi olarak kullanıldığını düşünüyorum. Yani bu insanların işte köşeleri daha henüz icat edemediği dönemlerde evler için en kolay yapabilecekleri yapılar tencere biçiminde şeyler, yeryüzü şekillerini kullanmışlar. Ve burası dolin bölgesi aslında. Yani yeryüzü şekli olarak dolin bölgesi burası. Dolinlerin şöyle ilginç bir özelliği var. Urfa'da var dolin, Konya'da var, Çorum'da var. Yani bugün medeniyet var, eski medeniyetler var dediğin her yerde hemen hemen dolinler var. Yani o çukurlar var. Burada en fazla dolin Çamdibi, Sipahi, Malyas arasında var. O üçgenin içinde var. O üçgenin içindeki dolinlerin de Türkiye'deki dolinlerden ayıran bir özellik var. O da tava biçiminde olması gereken dolinler burada daire biçiminde. Yani ihtimal ki bu kullanıldığı için böyle. Yani barınma amaçlı kullanıldığı için böyle. Burada az sonra göreceğimiz, mağaraya girip çıktıktan sonra göreceğimiz çukur da bir dolin. Büyük ihtimalle dolin. İnsanlar bu mağarayı nasıl kullandılarsa, bu doğal bir oluşum. Dolin de doğal bir oluşum. Onu barınma amaçlı kullandıklarını ihtimal veriyoruz. Yani Harari'ye göre, Profesör Harari'ye göre, bu Homo Deus ve Homo Sapiens'i yazarına göre diyor ki insanlar bundan 3000 yıl önce de aynı kafadaydı. 5000 yıl önce de biz aynı insanlardık. Teknolojimiz yoktu diyor sadece. Tekniğimiz zayıf. O yüzden bugünkü insan diyor neyi düşünebiliyorsa o günkü insan da onu düşünebiliyordu. Ama bunu yapmaya teknikleri yoktu. Bugünden özet verecek olursak, bugüne bağlayacak olursak biz bugün Mars'a gitmeyi istiyor muyuz? İstiyoruz. Teknolojimiz yetiyor mu? Yetmiyor. Yani benzer bir şey söz konusu. Ama ben burada insanların 1000 yıl boyunca mağarada yaşadıklarını düşünmüyorum. Hatta ben bunu çok uzun süreli yaptıklarını bile düşünmüyorum. Şimdi anlayacaksınız. Hani mağaranın içine girdiğinizdeki serinlikten anlayacaksınız zaten.
Abi böyle yavaş yavaş inebiliriz. Abi dikkat edin, kayıyor bazı yerler. Kayıyor buralar bazı yerler.
Yok, o kadar sıkıntı yok ya.
Ha, şu aşağılarda bazı yerler.
Yani sağlam sağlam basarsanız.
Burası bozulmuş. Burada yağmur sular çok yağıyor.
Ben gireyim yani. He? Burası bozulmuş vardı böyle.
Şu ne?
Bahsi nerede değil.
Değil.
Şuradakiler. Sülük mü?
Şurayı.
Evet.
Şimdi bu genç bir oluşum, mağara, yaşayan bir mağara. Hala aktif, sular damlıyor, sarkıtların oluşumu devam ediyor. Şuraya doğru, buraya doğru çekebilir miyiz bak? Şöyle, şu an damlamalar var, görünüyor. Dikitler, dikitler. Şurada burada dikitler, şurada sarkıtlar var. Yanlış bir şey söylemeyelim. Bu şimdi her bir santiminden bunun yaşı tespit edilebiliyor. Yani bununla ilgili bir santiminin 100 yılda olduğunu söyleyen de var. 2000 yılda oluştuğunu söyleyen de var. Bunları tam kestiremiyoruz. Hani bunun uzmanının karar vermesi lazım. Şimdi bugün gezimizde sözcümüz Sevda Hanım. Evet, ilk defa girdiniz mağaraya.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz?
Mağaranın girişi özellikle kırılmış kaya parçalarından ve işte nemden dolayı bayağı kaygandı. İlerledikçe yer yer su birikintileri olmuş ve hala dediğiniz gibi yukarıdan sarkıtlardan sular damlıyor. Ama oluşum olarak bayağı taze diyebileceğimiz bir mağara. Çok güzel bir güzellik. Buranın turizme kazandırılması için.
Peki aşağısı için ne düşünüyorsunuz? Aşağı indik mesela, dar bir alan vardı. Oraya çok insan inemiyor.
Evet.
O yüzden hem orayı gördünüz.
Yani aslında şöyle, bu Antalya civarındaki daha turizme açık mağaralardaki gibi bir işlem yapabilirsek buralarda da. Mesela oraya basamak, oraya kadar çünkü fiziksel olarak kendi çabamızla inebiliyoruz.
Evet.
Yaklaşık 200 metre içeri giriyor zaten. 200.
Aynen ve aşağı kısmı bayağı bir
Evet.
Daha da giden yeri var.
geniş.
Evet.
Giden yer de var. Yani 3 metrelik bir basamak platform yapılsa oraya.
Hı hı.
Turizme kazandırılması açısından faydalı olacağını düşünüyorum. Çok güzel bir mağara.
Ses duyuluyordur.
Evet.
Evet.
Evet, su sesi.
Evet.
Atakan Bey de bugün girdi. Nurcan Hanım da bugün girdi. Sizin de görüşlerinizi alalım.
Şimdi mağaranın ağzından itibaren yaklaşık 200 metre kadar ileriye ilerledik.
Işıkları siz kapatabilir misiniz?
200 metre sonunda dar bir alandan geçtikten sonra ahşaptan bir hani basit bir şekilde merdivenle karşılaştık ama merdivende güvenemediğimiz için aşağıya inemedik. Fakat ondan sonra mağara herhalde bir yaklaşık en az bir 100 metre daha gidiyor tahminen. Çünkü ileri doğru baktığımızda yine bir açıklık gördük. Keşfedilmesi gereken yerlerden bir tanesi daha genç bir mağara. Evet, Sarkıklar, ihtimali var.
Bunun bir bacasının da olma ihtimali var bence.
Hani Kılıçlı Mağarası ile bölgedeki Kılıçlı Mağarası ile karşılaştırdığımızda sarkıklar ve likitlere baktığınızda burası gerçekten daha genç bir mağara ama daha canlı dediği gibi, Gökhan arkadaşımın dediği gibi. Çünkü suları hala da işte sesi duyuyorsunuz aktif halde.
Evet.
Şöyle küçük bir not da vereyim. O az önce gördüğümüz aşağıdaki açıklık var ya.
Evet.
Hem sola hem sağa iki kola ayrılıyor.
İndiyseniz doğru.
Oraya inip 100 metre sola 150 metre sağ tarafa gittiklerini, daha da devam ettiğini görüp ama güvenemediklerinden dolayı geri döndüklerini söylüyorlar.
Biz inmedik ama zaten gözüküyor. Gözüküyor zaten. Hani orada ilk başta gördüğümüz 50 metre 100 metre aralığı bir açıklık zaten bunun habercisi ama dediğimiz gibi hala işte duvarda iki tane yarasa var canlı yaşayan
Evet. Evet.
Evet.
anlamında.
Evet.
Ufacıktan da olsa.
Ama bu bir şeyin de göstergesi biliyorsunuz.
Evet.
Astım hastaları için bu.
Buradan Loş Terası'na giden yol değil mi Serdar? Aynı şekilde.
Evet, buradan Loş Terası'na giden yol. Ancak şöyle bu mevkiden ilk yerleşim mağarası dediğimiz yerden güney istikametine ilerlediğimizde ilk önce o terasın olduğu yere değil, halk arasında Loçbaşı diye tabir edilen patikaya ulaşıyor. Yaklaşık buradan 3 saatte yürümek mümkün. Burada patikayı açan da zamanında bu taslakçılar dediğimiz şimşir kaşık şu anda hediyelik eşya yapan İstanbul'da hatta nerede o
Karaköy tarafında, şeyde,
Karaköy tarafında hediyelik eşyaların birçoğu burada yapılan, Tahtakale'de yapılan bütün hediyelik eşyaların %80'i bu bölgede yapılmıştır veya İnebolu'da, Cide'de yapılmıştır diyebiliriz.
Tahtakale tarafındaki.
Burada patikada yürürken taslakçıların sesini duyabilirsiniz. Onların öncelikli tercihi şimşir ağaçlarıdır. Gamşeten dedikleri ağaçlardır. Bulamazlarsa da kolundan daha kalın kayın ağaçlarını kesip belirli yerlerde buluşurlar. Yiyeceklerini, sularını, bir takım araç gereçlerini, sehpalarını, kütüklerini sakladıkları yerde buluşurlar. Bu taslaklarını oralarda daha sonra akşam eve gittiklerinde son şekli verebilecekleri o taslak dedikleri kaba haline getirirler. Bunların seslerini, oyma seslerini yüzlerce metre uzaktan duyabilirsiniz.
Burasına niçin ilk yerleşim mağarası diyoruz? Buranın konumu çok müsait. Hemen şurada az ileride su var. Burada akşam konaklaması için kullanılabilecek bir alan var ama çok böyle geniş olduğunu söyleyemem. Yani akşam konaklaması için söylüyorum. Çok geniş olduğunu söyleyemem. Ama bunun ön tarafı Ön tarafı yerleşime çok uygun. Aynen Ilgarinli'de olduğu gibi. Ilgarinli'nin ön tarafında da yerleşime açık bir yer var ve daha önce 15-16 haneden oluşan bir ev köy olduğu düşünülüyor orada. Yani birebir kanıtlarını bulabildiler mi bilmiyorum ama anlatılan, tarihçesinde anlatılan kısımda bu var. Peki buranın sadece konumu bundan mı ibaret? Hayır. Burası Geboğlu'na çok yakın. Bir diğer konu da şu patikası. O bahsettiğimiz patika bu patika. Bu patikadan loca gidiliyor. Önce buradan doğru eğer bu patikayı doğrudan kullanırsanız loj terası civarında bir yere çıkıyorsunuz. Patikaya eğer sapağına devam ederseniz Sipahi'ye gidiyorsunuz. Sipahi tarafına gidebiliyorsunuz. Direkt loca geçebiliyorsunuz. Yani burayı eski insanların bilmemesi mümkün değil.
Burası mutlaka barınma olarak ve dinlenme olarak kullanılmış herhalde.
Evet. Şimdi burası jeolojik olarak, doğal olarak oluşmuş bir yer. Aynen çukurlar gibi. Yani insan o zamanın insanı geldiğinde kalacak yerine baktı. İlk önce kalabileceği yer mağara. Ama ben eminim ki baltası olan bir insan için hemen bir sonraki aşama daha korunaklı bir yer. Şimdi sıralamayı sayacaksak insanlar önce mağaralarda yaşamışlar, ağaç kavuklarında yaşamışlar, taşların çatılmış böyle büyük kayaların arasında yaşamışlar. Sonra ağaçlara çıkmışlar, ağaçlarda yaşamışlar ama bunun da olmadığını gördüklerinde 16 bin yıl öncesine kadar çukur ev denilen oluşumlarda yaşamışlar.
Biraz sonra örneğini göreceğimiz.
Biraz sonra örneğin yani çukur evi illa insan kazmıştır iddiasında bulunmak çok doğru olmayabilir. Bunlar jeolojik oluşumlar, aynen mağaralar gibi. İnsanlar o zamanlarda şunu düşünmüşlerdir diye düşünüyoruz. Çünkü biz bunu düşünebiliyoruz. Bir çukurun üstünü kapatıp içine geçmek, içinde barınmak. Yani
Yani var oluşmuş olan yerden yararlanmak için yani.
tabii yani hep aynı şey olmuş. İnsan buzul çağı bittikten sonra dış konaklamalara başlamış. Yani o kavuklardan, çukurlardan çıkmış ve yavaş yavaş sayvan benzeri ya da basit ev benzeri yapılara bürünmüşler.
Yani aslında ellerindeki teknolojinin ilerlemesiyle onlar da şeyleri değiştirmiş.
Evet. Tabii. Ve burada yine ilk kullanılan bölüm çukur biçimindeki yerlere konaklamak. Hani siper diyoruz ya biz. İşte sipervari yerler oluşturmuşlar.
Yani sırtı güvenceye alıp tehlikeye karşı.
Yani evet. Yani aslında ısıyla bağlantılı bu. Yerin altına geçtiğiniz andan itibaren ısıyı muhafaza ediyorsunuz. Yani ona çok fazla emek sarf etmiyorsunuz.
Evet.
Burası ilk yerleşim mağarası dediğimiz yere yaklaşık 50 ile 100 metre arasında. Yani buranın çukur ev olma ihtimali yüksek diye söylüyoruz. Bu bir yer, doğal bir oluşum büyük ihtimalle. Dolin burası. Ama burası barınma amaçlı kullanıldı mı kullanılmadı mı? Eğer kullanıldıysa bahsettiğimiz tarih 16.000 yıl öncesi. Yani bizim elimizde müzelerde var olan, ne bileyim arkeolojiyle ilgili olan, üniversitelerde var olan teknoloji donanım yok. Buralarda gördüğümüz şeyleri aklımızın erdiğince bilebildiğimiz kadarıyla yorumlamaya çalışıyoruz. Yani bu çukur ev insanlar tarafından kullanılmış mı? Kullanılmış. Burayı kazmak için ayrıca uğraşmışlar mı? Bence uğraşmamışlardır. Yani ben olsam burada şuraya bir kayıt, buraya bir kayıt, buraya bir kayıt, buraya bir kayıt, üstüne bir kayıt ve sonra çatıyı kurduğum zaman genişçe bir aile barınması yapabilirim. Yani mağarada kalmaktansa çukur evde kalmak daha mantıklı. O dolinlerle ilgili kısmı bir kere daha açıklayayım. Dolinlerin var olduğu yerlerde kadim yerleşimler de var. Yani barınma imkanı var ki insanlar oraya yerleşiyorlar. Hani dımdızlak ev yapma teknolojisini henüz daha doğru düzgün geliştirmemiş insanların nasıl çoğaldığını, nasıl yayıldığını nasıl açıklayacağız? Şimdi Karadeniz'de sanki hiç insan yaşamamış, arkeolojik olarak baktığınızda yani Neolitik dönemde hiç insan yaşamamış kabul ediliyordu. Ta ki Araç'ta bulunan heykel yapım atölyesine kadar, Kaintepe'ye kadar. Ve biz aynı şeyi düşünüyoruz. Yani yeterince inceleme yapılmadığı için buralarda insan izlerine rastlanamıyor. Veya bakılması gereken yerlere bakılmadığı için rastlanamıyor. Alın size açık seçik bir örnek. Bu dolin ya da bu çukur, bu çukurluk eskiden barınma amaçlı kullanılmış mıdır, kullanılmamış mıdır? Ben kullanılmış olduğunu düşünüyorum. Hemen mağaranın bir girişi daha var. Orada da buna benzer bir çukurluk var. Burayla mağara arasında bir çukurluk daha var. Hani bu 16 bin yıl öncesinden bahsediyoruz. Hala bu yapının var olabilmesi bile çok etkileyici. Bence araştırılmaya değer. Eğer böyleyse bu Çamdibi, Sırakaya ve Malyas üçgeninde, kuracağımız Malyas üçgeninde dolinlerle ilgili çok zengin bir alan var. Ve aynı alanda 3000 dönüm kilise diye anılan bir pay var. Yani toplanma alanı, kilise derken hemen bir ibadethane gibi düşünmeyelim. Toplanma alanı var olmuş. Bu kadar insan, bu kadar genişçe bir yere toplanmak için ihtiyaç duyuyorlarsa eğer, bunlar nerede kaldılar?
Kılıçlı Mağarası'nda mı kaldı? O zaman bugünkü teknolojiyle bile kalmak çok zorken bu iddiada bulunmak ne kadar mantıklı, ne kadar bilimsel. Büyük ihtimalle insanlar bu dolinleri kullandılar. Yani çukur ev dediğimiz yapıları kullandılar. Türkiye'de hep güney kısımda aranıyor bunlar. Karadeniz'de sanki hiç insan yaşamamış gibi algılanıyor. Ama ne gariptir ki sanatla ilgili bir şey, yani heykel yapım atölyesi Kastamonu Araç'ta çıktı. Kaintepe'de çıktı. Eğer tarihe biz de bu gözle bakarsak ben çok daha olumlu, bu bölge için çok daha ışıltılı günlerin gelebileceğini düşünüyorum. Şimdi arkadaşlarımızı da şöyle çekelim isterseniz. Çukur ev olduğunu düşündüğümüz bir alanda yerleştik. Yani şuradaki yerleşkeye baktığınızda hani 16 bin yıl önce de burası aynen böyleydi demek imkansız. Belki burası biraz daha yukarıdaydı. Çatıyı nereye kurdular onu bilemiyorum. Yani muhtemelen burada bir yere kurmuşlardır. Eğer 6 bin yıl öncesinde burada Kalkolitik dönemde insan yaşamışsa bunun bir öncesi daha olmak zorunda. Onlar nerede yaşadılar? Asıl soru bu. Bunlardan şimdi ormanda gezen arkadaşlar av için veya başka sebeplerle gezen arkadaşlar bilirler. Buna benzer çok daha fazla çukurluk var. Buradaki çukurları diğer çukurlardan ayıran özellik bunların dairesel yapısı. Bakın kusursuz bir daire burası. 12 metre çapında. Sizler bir şey eklemek ister misiniz?
Tekrar merhaba. Biz ekip arkadaşlarımızla birlikte ilk yerleşim mağarasına yürüdük. İlk geldiğimizde bahsettiğimiz gibi biz karayollarından 100 metre tırmandıktan sonra oradan bariyerlerin arkasından bir yokuş aşağı iniş gerçekleştirdik. Orası pek güvenli değil ve hani burada arazinin müsait bir kısmı var. Hemen arabalarımızı park ettiğimiz bu alanın kenarında.
Kurdun kulübesinin yukarısı burası.
Kurdun kulübesinin yukarısı aynen. Yolun hemen sağ tarafından bir patika gibi bir yer var. Burası Nisan-Mayıs ayları gelmeden açılıp mağaraya daha kestirme ve daha güvenli bir ulaşım sağlanabilir.
Evet.
Çünkü bitki örtüsü temizlenebilir.
Dip örtüsü temizlenebilir. Dip örtüsü, dip örtüsü.
Bitki örtüsü ve dip örtüsü temizlenebilir. Ulaşım böylelikle daha kolay bir hale gelebilir bizim için. Burası mevki olarak da Cide'ye çok yakın bir yer olduğu için turizme kazandırılabilme potansiyeli çok çok yüksek.
Mağara içinde de yapılacak ufak tefek şeyler var. Böyle taşlar yığıltı, yani insanların girip çıkmasını kolaylaştıracak.
Aynen.
Şurada çeşme var. Aktif hale getirilebilir. Buraya su gelmiş belli ki.
Aynen. Aynen.
Araba çekilecek yer var. Piknik yapılacak yer var. Hani tabii gerekli izinler alındıktan sonra.
Evet.
Şuradan devam edildiği zaman zaten ilk yerleşim mağarasına geçiliyor.
Aynen.
Buraya da bir tane çukur ev modeli belediye tarafından yerleştirilebilir. Gelenlerin aklında bundan on binlerce yıl öncesinde insanların nasıl barındığıyla ilgili bir fikri olabilir. Orada çukur ev olduğunu düşündüğümüz bir alan var.
Ve onun da burada modeli yapılabilir. Yani oraya dokuya zarar vermeden buradaki alanda, açıklıkta bu iş yapılabilir gibi sanki.